Minecraft Dünyası kanalına hoş geldiniz. Şimdi bir tane şehir kurdum. Minecraft Dünyası şehri. Ama şehirde köylüler var. Şimdi size de göstereceğim. Bakın köylüler. Koyun, kedi, bunlar da var. Şurada da uyuyan köylüler var. Bakın. Şehrin kapısı bu da. Şimdi şuraya yeni bir ev yapacağız. Hemen gidip gerekenleri alayım. Bakalım şundan al. Arkadaşlar şimdi bura köylülerin evi. Burada benim evimde ama köylüler çok fazla olduğu için benim evimde kalıyorlar. Şimdi şuraya yeni bir ev yapacağız. Şimdi eve başladım. Ben bu evi yaparken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi şurayı da yapayım. Yeter herhalde. Yetmeyebilir. Hemen şurayı yapalım. Hızlıca. Az da kaldı. Köylü çekil. Neyse. Biz devam edelim. Bu kadar yeter. Daha buranın çatısı da var.
Yeter mi acaba? Yetmeyebilir. Evet. Şimdi gidelim. Sandık. Yatak alalım iki tane. İki tane yatak yeter. Ondan sonra başka ne alalım? Bir de meşale var mı? Yok, kalmamış. Evet. Bir kömür. Bir de sopa. Kömürümüz var mı? Çok güzel. Sopayı da şimdi. Sopa var mı? Yok. Sopayı hemen yapalım. Şuradan sopa. Yap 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 yap. Tamam, şimdi meşale yapabiliriz. Birazcık yapalım. Ha. 4 tane oldu. Şimdi gidelim. Bir tane yeter. Meşale. Şimdi bura azıcık küçük ev oldu. Hı, bakın hemen geldi yattı. Hem kapı alacaktım ya. Kapı kapı kapı. Yok, bu demir kapı. Demir değil, meşe lazım. Meşe kapı mıydı, adı neydi artık? Burada kapı var mı? Var. Meşe kapı. Bakalım bizde var mı meşe? Biz de hemen ayarlardan, yoksa biz de direkt gidip kapı alırız. Hı, kapı. Ondan sonra hemen çıkalım. Hayatta kalmaya geri dönelim.
İki köylü de uyumuş. Böyle. Bakın. Yeni bir tane ev yaptık. Abone olup like atmayı unutmayın. Şehri daha da çok büyüteceğim, Minecraft dünyası şehrini. Şehre neler yapayım? Yapmamı istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazmayı unutmayın.